Müslüm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin Müslüm.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun kardeş. Gene devirdin şişeleri, helal olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Müslüm. Toprağına hoş geldin. Bunca zaman sonra bilen bakıyorum, hedefini gene eskisi gibi şaşmıyorsun.
Bey, bey! Kavlini unutmuşa benzersin. Vakti zamanında bana bir sözün vardı. Her kişi sözünü mezara kadar tutar.
Müslüm haklı, Zühre onun sözlüsüydü.
Müslüm Zühre'yi Kasım Bey'in oğluna yedirmez.
Korkarım bu işin sonu kanla bitecek. İnşallah sonu kanla bitmez.
Müslüm mapus damından çıkmış. Çıkar çıkmaz da beye kafa tutmuş. Er kişi sözünü mezara kadar tutar demiş.
Yiğit kişidir Müslüm. Haksızlığa gelmez. Beye kafa tutmuşsa göze almıştır her şeyi.
Müslüm mapustan çıkmış köye gelmiş.
Esra mı kız? Gözlerinde mi gördün?
Herkesin ağzında bu dolanıyor. Müslüm mapustan dönmüş, beye de kafa tutmuş.
Ne demiş babama? Ne demiş?
Vakti zamanında bana bir sözü vardı demiş. Er kişi sözünü ta mezara kadar tutar demiş.
Allah'ım, sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Müslüm'ü bana gönderdin. Şükrederim sana.
Ben Müslüm'e ant verdiydim. Müslüm'den başkası uçkur çözemez bana. Eğer 3 güne kadar dönmeseydi canıma kıyacaktım. Babam benim ancak ölümü verir Kasım Bey'in oğluna. Çok şükür ya Rabbi. Kısmette bugünleri de görmek varmış demek. Bana yardım edeceksin. Ortalıktan el ayak çekildikten ve de gün battıktan sonra mutlaka onunla bir araya gelmem lazım.
Sevda yoluna kurban olsun Hatice. Söyle ne yapmamı istersin?
Gözlerden, kulaklardan ırak olarak Müslüm'ü bul ve de ona tarafımdan de ki...
Ah! Hoş geldin arslanım. Ya Rabbim şükürler olsun sana.
Hoş geldin oğlum.
Sağ olasın babam.
Otur hele, otur. Sana mahpus damındayken gelmek istedim. Gelmek istedim ya gelemedim. Ta uzaktaydın.
Gelmiş kadar oldum babam. Nasılsın, iyi misin?
Anam da, ben de gayri kocadık oğul. Bu ocağın direği sensin. Köye geldiğinde çalan davulları, zurnaları görmedin mi oğul? Bu köyde sana başka kız mı yok? Zühre olmamış, Elif olur, tasvir olur, zala olur.
Getiren de, yapan da ellerin dert görmesin anam. Oy babam, ne istersin? Sevda yolum kara sevdaya mı dönsün? Yüreğim ortasında çakır dikenleri gibi boy salmış Zühre'yi elimle Kasımoğlu'na mı vereyim? Ben Zühre'yi sevmişim bir kere. Bunca zaman mapus damında onu düşleyerek yatmışım. Zühre benimdir. Kimse benden onu alamaz.
Koçum, arslanım benim. Ocağımıza henüz döndün. Bu kara lafları sil ağzından. Biliriz ki bey güçlüdür. Onunla uğraşa girilmez. Hele kızını gözünden sakınır. Daha mintanının teri korumadan başını derde mi sokacaksın?
Anama, babama canım kurban. Ama bilesiniz ki yüreğim cayır cayır yanar. Öylesine yanar ki... Anam elinden binlerce tas ayran içsem söndüremez alevini.
Selamun aleyküm. Müslüm, bilirsin ki kız kısmı bir ocağın namusudur. Benim sözüm de köyün namusudur. Evet, vakti zamanında sana bir sözüm vardı ama sen ardında dört ölü bırakıp damlara düştün. Senin için kimi asılır dedi, kimi de mahpus damından ancak ölüsü çıkar dedi. Buna inandım. Ben de kızı söz dedim gitti. Buraya bunu bilesin diye geldim.
Ben ardımda dört ölü bırakmışsam, bunu köyümün namusu için yaptım. Bunu bilmeyen mi var? Damda yıllarca yattım, cezamı ödedim. Sözlümü almaya geldim. Sözün köyün namusuysa kavlini yerine getir. Zühre'yi bana ver.
Beni zora koşma Müslüm, başımı belalara sarma.
Seni zora koşan kim? Başını belalara süren kim? Senden ben verdiğin sözü istiyorum.
Müslüm, Müslüm! Çok yanlış hareket etmektesin. Daha yeni döndün ocağına, anana, babana. Bırak sular kendi yollarında aksın.
Eline çomağı alan ve de suyun yolunu değiştiren ben miyim, bey mi?
Müslüm, seni severiz. Erliğini de biliriz. Sayarız bunun için. Bir avrat dediğin nedir ki? Ben nikahlıyım. O da, bu da. Avrat dediğin ne olacak? İki direği çatmışlar, avrat diye bize satmışlar.
Bu uğurda başını belaya sokmaya değmez. Bırak bey kızını Kasımoğlu'na versin. Sana kız mı kalmadı koca köyde, he?
Benim için avrat, iki direğin çatılmışı değildir. Benim için Zühre yiğittir. Seve seve canımı veririm onun gözünde, gönlünde, sevda yolunda.